M H P, Abdullah Öcalan'ın görüntülü bir mesaj yayınlaması beklenen Diyarbakır, Diyarbakır'daki Nevruz etkinliklerine karşılık olarak milliyetçi kesimin sesini başkentten yükseltmeyi planlıyor. M H P bu amaçla Ankara'da bir milyondan fazla kişiyi e, toplamayı hedefliyor. Bahçeli de kongre konuşmasında Türkiye'nin parçalanmasına yol açacağını belirttiği çözüm süreci eleştirisine önemli bir yer ayıracak.
E, M H P işin doğrusu geç bile kaldı. E, M H P yeri göğü yıkması lazım. Yani milletin ümididir, umududur M H P. Ve Büyük Birlik Partisi. Bir de M H P Büyük Birlik Partisi Saadet seçim ittifakını mutlaka yapsınlar. Aksi çok çok vahimdir. Yani tarih onları affetmez o zaman. Yani çok çok vahim bir durum olur. Kaybedeceğini bile bile ya mesela belli senin oy oranların, Saadet'in oy oranları bu şirketlerin yaptığı analizlerde belli oluyor. Büyük Birlik Partisi'nin belli, M H P'nin belli. Üç aşağı beş yukarı. Kaç milletvekili düşer duruma göre, yani birleştiklerinde bu hesap edilir. Mesela Saadet'e üç, Büyük Birlik Partisi'ne iki, M H P'ye şu kadar. Bu kadar. Yani buna razı olmaları lazım. Yani bunu e, büyük bir e, konu haline getirmemek lazım. Üç aşağı beş yukarı anlaşmak lazım. Yani bunu e, sıkıntılı bir konu haline getirmemek lazım. Bir milletvekili eksik olsa ne olur, bir milletvekili fazla olsa ne olur? Asgari müşterekle anlaşmak lazım.
Adnan Bey, bahsettiğiniz seçim ittifakı ile ilgili tarafların açıklamaları var.
Ya onu biliyorum, farkındayım. Yani takipte ediyorum. Biz onu çok daha önce de söyledik. Yani bir yıl önce söyledik, bir buçuk yıl önce söyledik. M H P'nin yeri göğü yıkması, bol bol mitingler yapması, konuşmaları yapması, açıklamaları yapması, halkı aydınlatmasıyla olur. Tayyip Hocam'ın üstünde müthiş bir baskı var.
Sayın Bahçeli'nin bir açıklaması vardı yirmi bir Mart'taki kongre için.
Evet.
yirmi bir Mart önemli bir gün olacak Ankara için. Nereye baksanız üç hilali, bir Türkiye sevdalısını göreceksiniz. Yer gök dağ taş üç hilal olacak. Türkiye'nin kalbi burada atacak.
İşte bak, yeri göğü yıkmadan kastımız bu.
Evet.